Herkese yepyeni bir Free Fire videosundan tekrardan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni gelen promo kodumuzu paylaşacağım sizlerle. Öncelikle videoya geçmeden önce sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açıp like atmayı unutmayın arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar tüm videolardan haberdar kalmak için ve tüm kodları kaçırmamak için sizler de kanalımıza abone olup bildirim zilini açarak arkadaşlar tüm kodlardan, tüm videolardan yararlanabilirsiniz. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar birazcık yutkunmakta zorlanıyorum. İyileştik diyebiliriz arkadaşlar. Çok az bir şey kaldı yani son günler diyebilirim, inşallah atlatacağım hastalığı da, yani hastalık dedim yani soğuk algınlığı. İnşallah bunu da atlatacağım arkadaşlar. Daha fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Sizlerle birlikte yeni gelen promo kodumuzu alıyoruz. Kodu aldıktan sonra da yani bir zahmet kodu almadan veya aldıktan sonra bir like'ınızı esirgemeyin. Yani bir like atın ve güzel yorumlar yapın. Gördüğünüz gibi FF Reward sitesine girdim. Çoğu arkadaşımız hala kodu nereye yazacağını bilmiyor, kod ne bilmiyor. Ve keşfette görüp de soran çok oluyor. Hemen şöyle anlatayım kısa bir şekilde. Sonra videomuza geçelim sizlerle birlikte arkadaşlar. Arkadaşlar FF Reward öncelikle koddan bahsedeyim. Kod arkadaşlar hesabınıza elmas harcamadan, para yatırmadan bedava eşyalar veriyor. Ve bu bedava eşyalardan yararlanmak için de bir site ismi var. FF Reward arkadaşlar. Şu an girmiş olduğum, şu an ekranda gördüğünüz site. Bu siteye girebilmek için Google Chrome'a giriş yapın arkadaşlar. Sonra iki tane F harfi yanına Reward R-E-W-A-R-D yazın arkadaşlar. FF Reward yazdıktan sonra en üstte çıkan siteye girdikten sonra hesabınız Google, Facebook veya Twitter hangisine bağlıysa zaten orada seçenekler sunuluyor. Hesabınız Facebook'sa Facebook üzeri girişinizi yapın. Ödülünüzü kapın. Google ise Google üzeri. Google değilse eğer Twitter'sa Twitter üzeri ödüllerin sahibi olabilirsiniz. Şimdi daha fazla uzatmadan şimdi sizlerle birlikte bu kodlar nasıl, ne işe yarıyor ve kod nasıl alınıyor hemen onu da göstereyim.
Somehow I woke up out in Beverly, fucked up, smelling like that bourbon. How'd I end up alone? I'm not certain. Girls impolite in the club every night. That's how it goes when you're Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. Hollywood perfect. That's how it goes when you Hollywood perfect.